Galatasaray yeni sezon için kaleci transferini bir an önce gerçekleştirmek istiyor. Teknik direktör Okan Buruk, yönetimden yeni sezonun başlaması nedeniyle ellerini çabuk tutmalarını istiyor. Gündeme gelen isimlerden biri de P S G ile ayrılığın eşiğinde olan Gianluigi Donnarumma. Antrenmanlara katılmadı. Paris Saint-Germain, kaleci Lucas Chevalier'i transfer ettikten sonra Gianluigi Donnarumma ile sözleşme yenilememe kararı aldı ve İtalyan kaleciyle yollar resmen ayrılma aşamasına geldi. Tecrübeli file bekçisi P S G'nin antrenmanlarına katılmadı. Kadro dışı kaldı. Öte yandan P S G, Tottenham ile oynanacak Süper Kupa finali kadrosuna Donnarumma'yı dahil etmedi. Fabrizio Romano'nun haberine göre, taraflar arasında onarılmaz bir kopukluk yaşandı. Donnarumma çok üzgün ve haksızlığa uğramış hissediyor. yüzde yüz ayrılacağı kesin. Hemen ayrılma ihtimali yüksek.